Ve ruwiye an Avf ibn Abdullah ennehu kal kana ehlul hayr yektubu ba'duhum ila ba'din bi thelâthi kelimatin. Ehli hayır yani salih insanlar birbirlerine şu üç kelimeyi birbirlerine yazarlarmış arkadaşlar. Men amile li ahiretihi kefahullahu emra dünyahu. Kim ahiret için amel ederse Allahu Teala onun dünyasına kifayet eder ya. Önceliği Allahu Teala. Önceliği ahiret. Ezan okunduğu zaman Allahu Ekber diyor, namazına gidebiliyor. Bir Müslüman kardeşini gördüğü zaman tebessümle selam verebiliyor. Bir Allahu Teala'nın emri geldiği zaman dünyalıkla Allahu Teala'nın emri çakıştığı zaman Allahu Teala tarafını tercih edebiliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetiyle dünyalık çakıştığı zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini tercih edebiliyor. Eğer diyor bu kişi ahiret için çalışırsa Allahu Teala da onun dünyalık işlerini ne yapar? Yerine koyar ya. وَمَنْ أَصْلَحَ ف۪ي مَا بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللّٰهِ أَصْلَحَهُ اللّٰهُ تَعَالَى ف۪ي مَا بَيْنَهُ وَبَيْنَ النَّاسِ. Kim de Allahu Teala ile kendi arasını düzeltirse, Allahu Teala ile kendi arasını düzeltirse ne yapar? Allahu Teala da onun arasını diğer insanlarla düzeltir ya. Demek ki önceliğimiz Allah'a kulluk olacak, ahiretlik ameller. Sonra önceliğimiz Allahu Teala ile aramızda ıslah etme olacak. O zaman Allahu Teala ne yapıyormuş? İşlerimizi diğer insanlar arasında ıslah ediyor. وَمَنْ أَصْلَحَ سَرِيرَتَهُ أَصْلَحَ اللّٰهُ عَلَانِيَّتَهُ. Kim de diyor içini düzeltirse, kalbini, gönlünü düzeltirse Allahu Teala da ne yapar onun diyor? Şeyini, dışını güzelleştirir. Dışını güzelleştirir. Bakarsın yani baktığın zaman arkadaşlar İslam'ın nuru insana yansımışsa, ondan sonra kılmış olduğu namazın kendisine bir faydası varsa, tutmuş olduğu orucun bir faydası varsa, bakıyor insanın yüzünde bir nur var, seni çekiyor, seni çekiyor ya. Ha maşallah bu yüzde bir güzellik var diyor mu ya? Ama yok, adama baktığın zaman yani namaz yok, abdest yok, itaat yok, kulluk yok. Zaten ne yapıyor? Kendisini yüzünden belli ediyor ya. Kendisini yüzünden belli ediyor. Benden uzak dur.
Benden uzak dur çünkü bende namazın nuru yok. Allah'ın nuru yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinin nuru yok. Benden uzak dur diyor. Yani 100 tane simayı veriyor. 100 simayı veriyor. Ama eğer namazın, ibadetin, taatin, sünnetin güzelliği düşmüşse o yüze, o zaman ne yapıyor? Maşallah diyorum. Bir yakınlık, çok çabuk bir şekilde yakınlık kurulabiliyor.